Atalarımızın taşına toprağına ruhunu üflediği Anadolu'nun kadim şehri. İhtişamlı tarihi, kültürü, abidevi eserleri, folklorik değerleri, inançla yaşattığı gelenek ve göreneğiyle Türk İslam medeniyetinin ana duraklarından biri. Sıcak güneşi, soğuk karı, lalesi, üzümü, endemik bitkileri, zengin flora dokusunun oluşturduğu renk harmonisi ve insana sonsuzluk duygusu veren uçsuz bucaksız ovasıyla Anadolu'ya açılan kapı. 1071 yılında Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'yla Türklere Anadolu'nun kapısını açan Muş, yalnız Anadolu'nun değil, kendi kaderini de değiştirerek tarihi yeniden yazmıştır. Malazgirt Savaşı, Türk İslam hakimiyetini bu topraklarda ebedi kılmış ve Cumhuriyet kurulduktan sonra 1935 yılında vilayet olmuştur. Doğu Anadolu bölgemizde yer alan, eski çağlarda Taron diye bilinen ve ismi daha birçok efsaneyle ilişkilendirilen Muş, sulak ve verimli topraklar anlamına gelmektedir. Aladağ'dan doğan, Muş Ovası'ndan menderesler çizerek geçen Murat ve Karasu nehirleri, bu topraklara binlerce yıldır hayat veren isminin ilham kaynağı olduğu su kaynaklarıdır. En eski tarihi mekanları, Urartu döneminden kalma antik kentleri ve yerleşim yerleridir. Buradaki Urartu, Bizans ve İslami dönem kalıntıları, geçmiş medeniyetlerin izlerini saklamaktadır. Dini ve sivil mimaride Selçuklu etkisinin görüldüğü Muş'ta, zaman zaman Osmanlı izlerine rastlanılmaktadır. Özellikle Mollakent beldesinde bulunan antik kent ve buradaki kalıntılar, Ahlat'taki mezar taşlarıyla benzerlik göstermektedir. Malazgirt Selçuklu Mezarlığı, Karakoyunlu ve Akkoyunlu Türk beyliklerine ait eserler, Selçuklu'dan kalma tarihi yapılardır. Murat Köprüsü, Muş-Varto yolu üzerinde şehir merkezine yakın bir Selçuklu yapısıdır. 143 metre uzunluğunda 12 gözden oluşmaktadır.
Malazgirt ilçesinin girişinde Hatun Köprüsü yine günümüze kadar gelebilmiş Selçuklu eserlerindendir. Kız Köprüsü ise Malazgirt ilçesine 2 kilometre uzaklıkta olup rivayete göre bir kral kızı tarafından yaptırılmıştır. Şehirlerin hafızaları, tarihi mekanlar, ulu mabetler, tarihi şahsiyetler ve ermişlerdir. Muş'un ayakta kalan kaleleri ve yatırları bunun en güzel göstergesidir. Merkezdeki Muş Kalesi, Malazgirt Kalesi, Bostan Kale, Tıkızlı Kalesi, Haspet Kale, ayrıca Varto Künav mağaraları ve Varto mezar taşları tarihin canlı şahitleridir. Halk inancında büyük yeri olan Hacı Şeref Camii avlusundaki Kesikbaş Türbesi, Zerzami Türbesi, Ulu Cami'deki Şeyh Muhammedi Mağribi Türbesi, Muştak Baba, Şeyh Halit, Şeyh Mustafa, Esenlik Köyü'ndeki Şeyh İbrahim Hazretleri, Çatbaşı Köyü Camii yanında bulunan Abdülvahhab Gazi Türbesi ve Mollakent Köyü'ndeki Şeyh Ömer Sahubi Türbesi ve yatırları şehrin manevi hayatına ruh katmaktadır. Sahabe, ermiş ve şehitleriyle Muş, ruh mimarlarının istirahat ettiği ruhaniyetli bir şehirdir. Şehirlerin fetih işaretleri ulu camilerdir. Muş'un dini mimarisini oluşturan camilerden Ulu Cami, Şeyh Muhammed Mağribi tarafından yaptırılmıştır. Cami, 14. yüzyılın ikinci yarısının mimari özelliklerini taşımaktadır. Bir Selçuklu yapısı olarak yıkık durumda olan Aslanlı Han içindeki Hacı Şeref Camii, Osmanlı dönemi eseri olarak öne çıkmaktadır. Alaaddin Paşa tarafından yaptırılan Alaaddin Paşa Camii ise mihrabı bitki motifleriyle süslü kare planlı bir camidir. Kitabesi kaybolan Yıldızlı Han'ın hangi tarihlerde yapıldığı ise bilinmemektedir. Saruhan Beyliği dönemine ait olduğu tahmin edilen ve hiçbir kitabesi bulunmayan Yolgözler Camisi, benzer mimarisiyle tarihi camilerdendir. Şehir merkezine 40 kilometre uzaklıkta bulunan Kayalıdere Antik Kenti ile Dolabaş, Muş-Varto Karayolu üzerinde bulunan Mercimek Kale, Malazgirt'teki Bostankale ve Kepenek Höyükleri en eski kalıntılardır. Ateş Tapınağı olarak kullanılan Çamlık Kilise, Arak Manastırı, bugün yıkık durumda olan Siron Kilisesi ve yapımı bilinmeyen şehir merkezindeki Meryem Ana Kilisesi Hristiyanlıktan kalma eserlerdir. Doğal afetlerde yıkılmış olan Güllü Hamamı ve çalışmakta olan Alaaddin Bey Hamamı son dönem Osmanlı eserleri olarak dikkat çekmektedir.
Köklü bir kültür ve folklore sahip olan Muş, halk müziği ve halk oyunlarıyla Doğu Anadolu bölgesi kültür havzasının özelliklerini taşır. Aşırme, Ağırbar, Keçiki, Ayşoki, Koçeri, Zeyno, Botani, Dendikbade, Gerandi, Yalkuşta ve Mendo diye adlandırılmaktadır. Özellikle şehirle bütünleşmiş olan meşhur Muş türküsü, yakın tarihimizin hüzünlü sayfalarının namelerde terennümüdür. Türkü, Yemen'e gidenlerle birlikte arkada kalan, özelde Muş'un, genelde Anadolu insanının ağıtıdır. Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Şöhretleri Muş'un sınırlarını aşmış Dengbejler, Reso, Hüseyin, Zahir, Sıddık, Sabri ilk akla gelen meşhur dengbejlerdir. Bütün bu özellikleriyle Muş, kendine mahsus otantik yapısı, inanışları, halk oyunları ve müziğiyle zengin bir kültüre sahiptir. Muş Ovası, yaz aylarında kilimlerinin renkli tonlarına bürünür. Sonbaharda ressamlara ilham veren eşsiz görüntülere, kışınsa gelinlik beyazına. Doğa, özellikle Mayıs başlarında en güzel hediyelerinden birini verir Muş Ovası'na. Kırmızı görünümüyle Muş lalesi şehrin sembolü olur. 16. yüzyılda Avrupa ülkeleri Muş lalesinin soğanından adı Hollanda ile özdeşleşen laleler üretmiştir. Muş'un yalnızca lalesi değil, üzümü de sınırları aşmış, 1800'lü yıllarda Fransa'ya gönderilen şıralardan üretilen Bordo şarabı, Muş üzümlerinden elde edilmiştir. Son yıllarda ömrünü tamamlamış bağların iyileştirme çalışmaları yapılarak eski bağ alanları yeniden üretime hazır hale getirilmiştir. Siyah, beyaz ve mor renkte ince kabuklu, çekirdekli, nefis tadıyla Muş üzümü birçok çeşide sahiptir. Geleneksel el sanatlarının modern zamanlara rağmen varlığını sürdürdüğü Muş'ta halıcılık, kilimcilik, keçecilik, hasır örmeciliği, boncuk dantel oyacılığı ve çorap örmeciliği dikkat çekmektedir. Muş, Anadolu türkülerinin en önemli temalarından birisini oluşturan telli turnaların üreme alanıdır. Ayrıca nesli hızla tükenmekte olan toy kuşları ve birçok kuş türünün vatanı Muş Ovası'dır.
Doğal güzelliği, akarsuları ve gölleriyle bir bütünlük meydana getiren Muş'un en önemli iki gölü Hamurpet ve Kazan Gölleridir. Kazan Gölü ilkbaharın gelişiyle birlikte göçmen kuşlarına ev sahipliği yapar. Kaz, ördek ve su tavuklarının yüzdüğü bu göl bir doğa harikasıdır. Zengin bitki örtüsü, ilgi çeken gölleri, yürüyüş ve parkurları ve doğal görünümüyle dağ ve doğa turizmine imkan veren Muş, kışın uzun sürmesi dolayısıyla kış turizmi açısından önemli bir potansiyele sahiptir. Uzun süre kar altında kalması kayak turizmine imkan vermektedir. Mevcut kayak merkezleriyle kış turizminin gerçekleştiği en güzel yerlerden biridir. Kış turizmine yapılan yatırımlar, doğa sporları tutkunları açısından ilgi çekmekte, kış turizmini zevkli ve eğlenceli hale getirmektedir. Muş mutfağı, hayvancılığın etkisiyle genellikle tahıl ve et ağırlıklı bir zengin yemek çeşitlerine sahiptir. Domatesli lahana dolması, Muş köftesi, kaburga dolması, yumurtalı kenger yemeği, ja yemeği, ayran aşı ve yöreye has tandır ekmeği, şehrin damak zevkini gösteren yemek türleridir. Ayrıca Muş'un nefis közde çayı mutlaka tadılmalıdır. Ekonominin belirleyicisi olarak öne çıkan tarım ve hayvancılık, besi ve mera hayvancılığı ve arıcılıktan oluşur. Ayrıca buğday, arpa, mısır, nohut, tütün, şeker pancarı, kavun, karpuz, üzüm ve lahana gibi tarım ürünleri yetişmektedir. Bugün Muş, gelenekle modernizmi bir arada yaşatan, üniversitesiyle eğitimde 1 ve 2. Alparslan Barajları, Korkut Sulama Barajı, modern tarımı ve fabrikalarıyla ekonomide büyük bir atılım gerçekleştiren önemli şehirlerimizden biridir. Tarih, doğa, yaz ve kış turizminin canlı olduğu yöreye mahsus şenliklerin yapıldığı, her mevsim başka özellikleriyle dikkat çeken Muş, karayolu, demiryolu ve havayolu ile ulaşımı en kolay olan illerimizden biridir. Modern hizmet anlayışı ile yönetilen, konaklamada yüksek standardı yakalayan otelleri, enfes yemek çeşitlerinin sunulduğu restoran ve tesisleriyle Muş, turistlerin uğramadan geçemeyeceği bir şehir. Renkli, tılsımlı ve ihtişamlı bir geçmişe sahip bu şehri görmek, misafirperverliğini yaşamak istiyorsanız Muş'u mutlaka görmelisiniz.